Herkesin herkesi tanıdığı türden bir kasaba biliyor musunuz? Yerel lokantada adınızın yazılı olduğu kupalarda kahve servis edilen ve herkesin ihtiyacı olan bir komşuya yardım ettiği bir yer. Nesiller boyu ailelerin birlikte büyüdüğü bir yer. İşte benim yaşadığım yer tam da böyle bir yer. Elbette bildiğiniz köy gibi. Hatta stabil bir internetim bile yok. Ama bizim için yeterince güzel. Zamanın durduğunu hissettiğiniz türden bir yer. Tek bir şey hariç, geceler. Buradaki geceler biraz farklı. Hayatım boyunca burada yaşadım ve olmak isteyeceğim başka bir yer yok. Ya da en azından eskiden öyle düşünürdüm. Buranın da her küçük kasaba gibi kendine has tuhaflıkları var. Ama bir tanesi diğerlerinin önüne geçiyor. İstisnasız her gece saat 23.38'de kasaba kilitleniyor. Sadece dükkanların kapanıp daha az insanın dışarıda olmasından bahsetmiyorum. Gerçek bir karantinadan bahsediyorum. Kapılar çarpılarak kapanıyor, pencereler takırdıyor ve kilitleniyor. Ve herkes birazdan olacaklar için içeride kalması gerektiğini biliyor. Sonraki kısım garip. Kimse orada doğrudan hareket eden bir şey görmüyor ama hepimiz biliyoruz. Bir şekilde dışarıdaki bir şeyin içeri girmeye çalıştığını biliyoruz. Sokaklara ürkütücü bir sessizlik çöküyor. Sanki tüm kasaba nefesini tutuyor. Tam 12 dakika sonra hemen bitiyor. Her zaman bunun neden tam 23.38'de olduğunu merak etmişimdir. Buradaki insanlar bundan pek bahsetmiyor ama bazen fısıldaştıklarını duyuyorum. Bunun sadece böyle süregeldiğini ve bildiklerine göre her zaman böyle olduğunu söylüyorlar. Ama ben daha fazlasını biliyorum. Onu gördüm. Her neyse. İlk fark ettiğimde çok küçüktüm. Sanırım 10-11 yaşlarındaydım. En sevdiğim çizgi romanlardan bazılarını okuyarak geç saatlere kadar uyanık kalmıştım. Ailem kasabadaki diğer çocuklar gibi beni de erken yatmam gerektiği konusunda uyarırdı. Ancak uyanacak olursam kesinlikle evden çıkmamam veya pencere ve kapıları açmamam gerektiğini söylerlerdi. O gece uyumuyordum. Ama diğer kurallara uyuyordum ki o garip sesi duydum. Duvarlardan titreşerek geçip ruhuma dokunan, alçak, gırtlaktan gelen bir uğultuydu.
Dayanamayıp pencereden dışarı baktım ve onu o zaman gördüm. Sokaklar boştu. Ama bir varlık vardı. Tarif etmesi zor. Bir insan ya da hayvan değildi. Başka bir şeydi. Buraya ait olmadığını net bir şekilde hissettiren bir şey. Sanki bedeni kendi kontrolünde değilmiş gibi garip bir sarsıntıyla hareket ediyordu. Başımı ağrıtan ve gözlerimin ona odaklanmasını zorlaştıran, rahatsız edici bir bozulma hissi yayıyordu. Tenimin ürpermesine neden olan bu ezici açlığı hissedebiliyordum. Farkına varmadan bitmişti. Evimin önünden geçmişti ve hipnotik bir sersemlikle penceremden dışarı baktığımı fark ettim. Neredeyse gece yarısıydı. Sonrasında uyudum. Anne babama gördüğüm rahatsız edici şeyden hiç bahsetmedim. Yıllar boyu tüm kurallara uydum ve onu tekrar görmedim. Ama o gece bana hissettirdikleri asla kaybolmuyordu. Her gece tam 11:38'de kasaba karanlığa gömüldüğünde orada olduğunu biliyordum. Hepimiz o şey orada değilmiş gibi davranmaya çalışıyorduk. Sadece sıkı bir sokağa çıkma yasağı varmış ve orada gerçekten hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorduk. Bazı çok cesur veya aptallarımız hariç. Fakat kaybolan o cesur ve aptalların aksine geri kalanlarımız onun burada olduğunu biliyor. Takip ediyor, avlıyor. Herhangi bir şey arıyor. Açık bir pencere, çatlak bir kapı. Kaybolmalar sık oluyor. Özellikle de böylesine küçük bir kasaba için. Polis kaybolan kişi eğer buranın yerlisi değilse cenaze ve anma törenlerine izin veriyor. Fakat eğer kaybolan kişi buranın yerlisi ise böyle şeylere izin vermez. Hatta kayıp kişinin ailesini sorgular ve bu kişiler toplumda da iyi karşılanmazlar. Zaman aralığının neden bu kadar merhametli bir şekilde kısa olduğunu kimse bilmiyor. Neredeyse başladığı gibi aniden bitiyor. Saat 23:50'de sokaklar tekrar sakinleşiyor ve kasaba normal hissettiriyor. Buradaki insanlar bununla yaşamayı öğrendi. Kapılarını kilitliyorlar, pencerelerini kapatıyorlar ve hiçbir şey yaşanmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Ara sıra anneme ve babama neden buradan taşınmadığımızı soruyordum. Ancak bana hiçbir zaman elle tutulur, mantıklı bir cevap vermediler. Tek söyledikleri, hiçbir işe yaramaz, buna katlanmak zorundayız, burada olmak zorunda. Burada olması herkes için daha güvenli.
Ama bu mantıklı değildi. İnsanların bir yerlere bağlanabileceğini biliyorum ama bana çılgınca geldi. Gördüklerimden sonra bunun normal olduğuna kimse beni ikna edemezdi. Hissettiklerimden sonra bu mümkün değildi. Dışarıda bir şey vardı ve galiba herkesin inanabileceğinden daha kötüydü. Onu tekrar gördüğümde çok şanslıydım. Normal bir geceydi. En azından kasabamda geceler ne kadar normal olabilirse o kadar normaldi. Yatmaya hazırlanıyordum ki kedim Quincy'nin kaybolduğunu fark ettim. Her yere baktım ama onu bulamadım. Sonra bir şey duydum ve pencereden baktığımda tanıdık bir şekil gördüm. Kalbim duracak gibi oldu, dışarıdaydı. Daha önce ben eve girerken fark ettirmeden dışarı çıkmış olmalıydı. Yaklaşan tehlikeden habersiz bir şekilde kaldırımda yürüyordu. Saat 23:36 idi. Yaratığın hayvanlara bir şey yapıp yapmadığı hakkında hiçbir fikrim yoktu ama öğrenmek de istemiyordum. Quincy'yi daha önce hiç dışarı çıkarmamıştım ve geri dönmesi için bağırdım ama çağrılarıma geri dönmedi. Onu kurtarmak için bir şey, tehlikeli ve aptalca bir şey yapmalıydım. Dışarı fırladım. Ona doğru koştum ve çok geç olmadan onu yakalayıp içeri getirmeye çalıştım. Ona ulaşmayı ve kucağıma almayı başardım. Ama sonra kapıya doğru geri koşarken bir varlık hissettiğimde donup kaldım. Quincy'nin kulakları geriye doğru kıvrıldı ve tısladı. Felç olmuş gibi hissettim ve sonra onu tekrar gördüğümü sandım. Ama bu sefer farklıydı. Daha büyük ve öncekinden daha bunaltıcıydı. Varlığı tüm sokağı doldurmuş gibiydi. Evlere görünmez bir güç gibi bastırıyordu. Koşmaya çalıştım ama bacaklarım hareket etmiyordu. Yerimde donup kalmıştım. Nefesim boğazımda düğümlendi. Dehşete kapıldım. Bana baktığını hissedebiliyordum. Quincy ellerimden fırladı ve eve doğru koştu. Neyse ki yaratığın kendisine karşı herhangi bir ilgisi varsa ondan kurtulmuştu. Yaratığın başı doğal olmayan bir şekilde bana döndü. Çarpık hatları daha tanınabilir şekillere dönüştü. O iğrenç yüze bakmak, garabet imkansızlığı gördüğümde içimden bir çığlık atmaya zorladı. Döndüm ve bir manyak gibi çığlık atarak hızla uzaklaştım. Kalbim göğüs kafesime öyle bir güçle çarpıyordu ki her atışta göğsüm çatlayacakmış gibi hissediyordum.
Peşimden koşarken çıkardığı sesler arkamda yankılandı. Yerde kayan devasa bir deniz anası gibi ıslak bir şapırtı sesi. Sağır edici kükremesi havayı doldurdu. Hayatım için koşarken ayaklarımın altındaki zemini salladı. Kaçıp kaçamayacağımı bilmiyordum. Tanıdığım hiç kimse dışarıda olup hayatta kalmamıştı. Bir ara sokağa daldım. Kendimi duvara bastırırken ellerim titriyordu. Nefesim kısa, keskin soluklar halinde geliyordu ve yüzümden aşağı ter damladığını hissedebiliyordum. Köşeden bakmaya cesaret edemedim. Hareket etmeye cesaret edemedim. Ve sonra yürek parçalayıcı çığlıklar duydum. Havayı deldiler. Dehşetle doluydular. Kimin yaptığını görmek için çabalarken kalbim hızla atıyordu. Ama tek seçebildiğim yerlere yansıyan gölgeli figürlerdi. Çığlıklar kısa ve keskindi. Sonra gece tarafından yutuldular. Bunu izleyen sağır edici sessizlik sadece üzerime çöken bir korkuya eklendi. Kendimi olabildiğince küçük ve görünmez kılmaya çalışarak duvara yaslandım. Karanlık her gıcırtı ve hışırtıyla canlanıyor, korkumu arttırıyordu. Yaratığın uzaklaştığını duyana kadar nefesimi tuttum. Ve sonra öylece yok oldu. Her zamanki gibi. Ama ürkütücü sessizlik saat 23.50'yi vurduktan sonra bile beni rahatsız ederek devam etti. Sokaklar bir kez daha sessizdi ama sinirlerim hala gergindi. Evime doğru sendeleyerek geri döndüm. Her adım zamana karşı bir yarış gibiydi. Quincy kapıda endişeyle beni bekliyordu ve benimle birlikte içeri daldı. Girer girmez sığınacak bir yer aradı. Korkunç gece beni sarsmıştı. Ama hayatta olduğum için minnettardım. O şey her neyse bu dünyaya ait değil. Bu zamana veya mekana ait değil ve varlığı o kadar rahatsız edici ki sadece bir anlığına bile olsa zihnimi sızlatıyor. Kimse kökenini bilmiyor. Belki bilenler tarihin derinliklerinde kaybolmuşlardır. Ama tarihin ne olursa olsun varlığını sürdürüyor. Her zaman orada, istisnasız her gece gölgelerde gizleniyor. O noktada muhtemelen herkesin şimdiye kadar yapması gerektiğini düşündüğünüz tek şeyi yaptım. Memleketimi terk ettim. Her şeyden uzaklaşmak için ulaşabildiğim en büyük şehre taşındım. Ailem başta onaylamadı. Hatta gidemeyeceğimi söylemeye çalıştılar. Oradan çıkmak için o kadar çaresizdim ki müdahale edemeyecekleri sabahın erken saatlerinde gizlice kaçmak zorunda kaldım.
Neden hepimizin orada kaldığımızı ve geceleri bizi avlayan o korkunç kabusu görmezden gelmeye çalıştığımızı hiç anlamamıştım. Çok basit görünüyordu ve ilk başta kendimi daha iyi hissettim. Şehir gün boyunca trafiğin uğultusu ve insanların uzaktan gelen gevezeliğiyle canlıydı. Beni güvende ve anonim hissettiren bir kakafoniydi. Gerçekten de kabusu geride bıraktığımı, yaratığın sadece bir anı, gömebileceğim geçmişin bir kalıntısı olduğunu düşünmüştüm. Yeni dairem 5. katta, aşağıdaki hareketli sokakların manzarasına sahip rahat bir stüdyo daireydi. Geceleri pencereden dışarı bakmanın beni korkutmaması için yeterince yüksekti. Ne yazık ki dün gece huzurlu geçmişimin kırılgan illüzyonunu paramparça eden bir şey oldu. Yeni evimdeki ilk gece yatağımın kenarına oturdum. Midemin derinliklerine yerleşen sinsi huzursuzluktan dikkatimi dağıtmak için bir dergi karıştırdım. Komodinin üzerindeki saat 23.28'i gösteriyordu. Kendime paranoyak olduğumu, yaratığın gittiğini, artık güvende olduğumu söyledim. Ama geçmişin ağırlığı zihnimin bir köşesinde kurtulamadığım bir gölge olarak duruyordu. Saat 23.38'de penceremin dışındaki şehir ürkütücü bir şekilde sessizleşti. Trafik ve uzaktan gelen müzik sesleri kaybolmuş, yerini rahatsız edici bir durgunluk almıştı. Dergiye odaklanmaya çalıştım ama gözlerim sürekli iki yana kayıyordu. Penceremin önünde, camın ötesindeki karanlık üzerime doğru bastırıyordu. Ve sonra onu duydum. Camın üzerine yumuşak, çekingen bir vuruş. Kalbim bir an durakladı. Donup kaldım. Dergi parmaklarımın arasından kayıp yere düştü. Ses hafifti. Neredeyse fark edilemiyordu. Ama damarlarımda bir ürperti yarattı. Kendime bunun bir şey olmadığını, sadece paranoyaklaştığımı söyledim. Ama sonra tekrar geldi. Bu seferki daha ısrarcı bir vuruştu. Kıpırdamadım. Nefes alamadım. Gözlerim pencereye sabitlenmişti. Ötesindeki karanlık kendine ait bir yöntemle nabızlanıyor gibiydi. Vuruş durdu ve bir an için sadece sessizlik oldu. Sonra camdan bir pençeyle tırmalar gibi hafif bir ses geldi. Kalbim duracak gibi oldu. Bu sesi tanıyordum. Ne anlama geldiğini biliyordum. Yavaşça bacaklarım altımda titrerken yataktan kalktım ve pencereye yaklaştım. Elim perdeye uzandı. Tereddüt ettim. Sonra derin, titrek bir nefesle perdeyi geriye doğru çektim.
Gördüğüm şey beni dehşet içinde dondurdu. Yaratık penceremin dışındaki yangın merdivenine tünemişti. Çarpık formu ay ışığıyla aydınlanan gökyüzüne karşı silüet oluşturuyordu. Gözleri doğal olmayan bir ışıkla parlıyordu ve varlığı odayı dolduruyor gibiydi. Tarifsiz bir dehşetle üzerime doğru bastırıyordu. Çığlık atmaya çalıştım ama ses boğazımda düğümlendi. Yaratığın başı yana doğru eğildi. Bakışları benimkine kilitlendi ve üzerime bir korku dalgasının çöktüğünü hissettim. Buradaydı. Beni takip etmişti ve sonra sanki ağır çekimdeymiş gibi ağzı açıldı. Sıra sıra tırtıklı dişleri ortaya çıktı ve alçak, gırtlaktan gelen bir homurtu çıkardı. Ses beni yerimde tutan felci paramparça etti. Geriye sendeledim. Sesim sonunda ham, dehşet dolu bir çığlıkla serbest kaldı. Yaratığın formu bulanıklaşıp değişti. Varlığı odayı tarifsiz bir karanlıkla doldurdu. Ve sonra her şey karardı. Beni buraya, 1 milyondan fazla insanın ve hatta daha da fazlasının yakında varlığını öğreneceği yere kadar takip etti. Onu buraya getirdiğim için çok üzgünüm. Bilmiyordum. Lütfen kendi güvenliğiniz için 23.38 ile 23.50 arasında içeride kalın. Şu anda bulunduğunuz herhangi bir yer güvenli olmayabilir.